Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bu ileri seviye Arapçamızda, Arapça dersimizde Y D S'ye de faydası olsun diye ama bu arada e, İslami e, şuurlanmamız ilerlesin diye, ona bir katkıda bulunsun diye e, bu eserlerden, okuyacağımız eserler içinde hem Arapça edebiyatı, modern Arapçayı en üst seviyede kullanan hem de ilim olarak, şuur olarak, ümmeti, ümmetçilik olarak bu asrın e, en büyük alimi sayılan Yusuf el-Karadavi'nin, Allah kendisine rahmet eylesin, Sekafetü't Daiye isimli kitabını okuyacağız. Ee, böyle basit yerleri üzerinde durmadan bazı kelimeleri, bazı cümle yapılarını izah ederek devam edeceğiz. Arada amaç kitabı da beraber okumuş olmak. Bismillahirrahmanirrahim. Mukaddime. İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Salavatullahi ve selamuhu aleyhi ve ala alihi ve sahbihi ve men da'a bi davetihi ve ihteda bihedihi ila yevmiddin. Burası genelde hutbelerde şeyde kullanıldığı için geçiyoruz. Aslında üzerinde durabiliriz ama e, asıl konuya geçme açısından önemli. Ama ba'd gibi düşünün yukarısını ve ba'd. Ve asıl konuya gelince demek bu. Ve ba'd. Ve sonra diye tercüme etmeyeceğiz. Fe innet davete ilallah Teala. Şüphesiz ki Allah'a davet hiye muhimmetur rusuli vel enbiyai. Peygamberler, rasuller ve enbiya nebilerin, yani peygamberlerin misyonudur. Mühimme en önemli e, işi manasına. Mühim önemli demek Türkçe'de de. Mühimmetünde bir insanın en önemli işi demek. Vazifesi ya da misyon demek. O peygamberler ki ellezinehum hîretullahi ya da hıyaratullahi de olur min ibadihi. Kullarından Allah'ın seçkinleridir. Onlar Allah'ın seçkinleri. Seçtiği en önemli insanlardır. Ve sufarauhu ila halkihi. Sufara sefir kelimesinin çoğulu elçileridir. İlâ halkihi yarattıklarına. Ve hiye muhimmetu hulefâir rusuli ve varasetihim. İkinci e, muzafile olduğu için. Bu aynı zamanda peygamberlerin halifeleri ve varislerinin, yani alimleri, halifeleri, bildiğimiz halifeler Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali gibi, arkasında Emevi halifeler, Abbas halifeleri, son halife Abdül e, şey Abdülmecid'i saymazsak e, Sultan Vahdettin'e kadar bu halifeleri kastediyor. Bunların en önemli görevi budur. Bir de ve varaseti, varisleri kimlerdir? Alimlerdir. Alimlerin, alimlerin de en önemlisi. Minel ulemâil alimin, amel eden, ameliyle, bilgisi ilmiyle amel eden alimlerin. Ve rabbaniyine sadıkîn, Rabbani yani peygamber yaşantısını e, üzerinde taşıyan ve sadıkîn, sadık olan yani dürüst olan alimlerin. Sözü ve özü birbirini tutan, ameli, eylem birbirini tutan alimlerin en önemli vazifesidir. Ve hiye efdalul a'mali. Bu yani Allah'a davet konusu amellerin en faziletlisidir. Ba'del imani billah teala. Allah'a imandan sonra en önemli, en faziletli, en üstün ibadet iş nedir? Amel, e, Allah'a davettir. Tabi Allah'a davet etmeden önce kendimiz davet edeceğimiz şeyi, o dini iyi bilmemiz lazım. Kur'an'ı, sünneti bunları iyi bilmemiz lazım. Zaten bu kitapta onun üzerine. لِأَنَّ ثَمَرَتَهَا. Çünkü bunun meyvesini yani لِأَنَّ ثَمَرَتَ daveti ilallah. Ve Allah bu Allah davetin meyvesi de e, hidayetun nasi ilal hakkı. İnsanları hakka, gerçeğe yol göstermedir, hidayet etmedir. Burada hidayet yol gösterme manası. Sadece Allah Teala için kullanıldığı zaman e, hidayet yani iman nasip etme. Burada ise iman yolunu, doğru yolunu gösterme demek. Ve tahbibuhum, bakın inne ennenin burada e, semeratiha e, ismi, geri kalanları artık hep haber olarak gelecek. Hidayetun nasi ilal hakkı ve tahbibuhum, habbe habib tahbib sevdirmek demek ve onlara sevdirmektir. Yani kime? İnsanlara yine hüm oraya gidiyor. Fil hayri, hayrı, iyiliği ve tenfiruhum ve onlardan onlara nefret ettirmektir. Minel batıli ve şerri. Batıl ve şerden de nefret ettirmektir. Yani sadece sevdirmek değil, din, sevgi el hubbu vel buğdu. Sevgi ve nefret arasında denge kurmak. Ve ihracuhum ve ihracuhum, burada nokta gözükmüyor eski baskı olduğu için. Onları çıkarmaktır minez zulümati ilen nur. Ee, karanlıklardan aydına. Ve men ahsenu kavlen mimmen da'a ilallahi, Allah'a çağırandan, davet edenden daha güzel sözü kim vardır? Ve amile salihan, ve kendisi de salih amel işleyenden daha güzel kim vardır? Ve kâle inneni minel müslimin, ve ben Müslümanlardanım diyenden. Yani Allah'a davet eden, salih amel işleyen ve ben Müslümanlardanım diyenden daha güzel sözü kim vardır? Ve davetu ilallahi, Allah'a davet, hiye davetu ila dinihi. Allah'ın zatına, kendisine davetten kasıt nedir? Hiye işte o, et-davetu ila dini, dininin, onun dinine davetin ta kendisidir. Burada haber eliflam almış. Bu ihtisas yani vurgu demek. Hiye ile beraber bundan başkası değildir manasına. Vurgunun en güçlüsüdür. Yani eliflam, e, haber başına eliflam koymak ve isim cümlesi gördüğümüz üzere et-davetu ilallah, burası müpteda. E, davetun ila dinihi normal haberi bu şekilde, normal cümle. Ama et-davetu ilallah, et-davetu ila dinihi.
Allah'a davet, dinine davetinin ta kendisidir. Peki hiye koyarsak bir de buna zamir-ü şan deniyor. Yani daha da kuvvetli başka bir şey değildir manasına. Başka? Vettiba'u hudahu. Onun hidayetine, gönderdiği hidayete, dine uymaktır. Sadece çağırmak değil, kendin de uyman gerekiyor. Ve tahkimu, bakın bu birincisi dinine davet ediyoruz insanları. Dine davet ettiği zaman onları dine uyduruyoruz. Önce kendimiz uyuyoruz tabii. Sonra onlar o dine uyduğu zaman ve tahkimu menhecihi, o dinin metodunu yani hükümlerini, yas- anayasasını uygulamaktır, hakem kılmaktır, hükme koymaktır, anayasalaştırmaktır. Fil ardı, yeryüzünde. Yeryüzüne hakim kılmaktır onun metodunu. Ve ifraduhu teala, ve Allah Teala'yı birlemektir. Tek yegane kabul etmek. Tevhid, tevhiduhu deseydi mesela, e, diğerlerini kenara atıp birlemek manası var. Yani bir tane kabul etmek. İfrad ise fert olarak, yani ikincisini kabul etmemek manasına. Yani hemen hemen aynı manada ama e, biraz daha farklı tabii. Yani hiçbir şeyi Allah seviyesine çıkarmamak demek. Ve ifraduhu teala, başka Allah'a davet nedir? Allah'ı bire, birlemektir. Tek fert olarak görmektir. Yega, yeganeleştirmektir öyle diyelim. E, İngilizce'de unique deniyor buna. Teala bil ibadeti, ibadet konusunda, vel istianeti, yardım isteme konusunda, ve taati, itaat konusunda, vel bar, e, buraya kadar. Ne diyor? Allah'ı birlemek neyle olur? Ona ibadet etmekle bir. Yardım isteyeceğimiz zaman ona dua edip ondan yardım iste. İyyâke na'budu, iyyâke nestaîn'den alıyor zaten. İyyâke na'budu bil ibadeti ve iyyâke nestaîn bil istianeti ve taati. E, namaz kılmayan birisi de taatte bulunamayacağı için, Fatiha okumamış olacağı için, ibadet ve istianet de boşa çıkmış olacağı için işin içine Allah-u Teala itaat de var. Yani namazdan başlayarak bütün emirlerine itaat etmek. Başka davet başka nedir? Vel berâetu. Tekrar habere döndük. Yani bir harf carı atfetmiyoruz artık. Uzak durmaktır. Yani el velayetu vel berâetu dediğimiz nedir? E, dosta başta Allah, Resulü ve müminler, bunlara e, yakın durmak, bunların yanında, bunların safında olmak. Vel berâetu ise uzak durmak, karşısında olmak demek. Vel berâetu min kulli tevâgîti, tüm tağutların karşısında olmak. Onlardan hem uzak olmak hem de karşısında olmak. Elleti tuta'u min dunillah. Allah'ın dışında her neye itaat ediliyorsa, insanın kendi nefsi şeysi de dahil, helal olmayan her şey itaat edildiği zaman e, bunlar tağut hükmündedir. Bunlardan uzak ve karşısında olmak gerekiyor. Bunlara da mücadele etmek gerekiyor. Ve ihkaku ma hakkallah. Allah'ın hak gösterdiğini, hakka hak göstermek demek. Allah'ın hak gösterdiğini gerçekleştirmek, hak görmek ve göstermek. Ve iptalu ma aptala. Allah'ın batıl gösterdiğini de batıl kılmak, yok etmek. Onunla mücadele etmek. Vel emru bil marufi, Emri bil maruftur aynı zamanda Allah'a davet. Ve nehyü anil münker ve nehyanil münkerdir. İyiliği yaymak ve kötülüğü engel olmak. Vel cihadu fi sebilillah ve Allah yolunda cihattır. Ve bi, ve bi ibaretin mucizetin mücezetin e, özetle diyor. Özetle demek ve, ve bir ibaretin mucizetin veciz bir sözle, yani özet bir sözle söylersek demek. Özetle et-davetu ilel İslam. İslam'a davettir. Allah'ın dinine davet nedir? Allah'ın dini İslam'dır. İslam'a davettir ama nasıl? Halisan, saf bir şekilde, içine bir şey karıştırmadan, bir menfaat, dünyalık hiçbir şey karıştırmadan, mütekamilen, bir de kamil olarak, ona eklemeden, eksiltmeden, cahilce değil, fazla bilgiç de değil, mütekamil. Allah Teala el yevme ekmeltu lekum buyurduğu gibi. Gayra meşubin. Gayra niye? Bu şuradaki e, hal devam ediyor. Natıf. Mesela gayra diye üstüne okuyoruz. Meşub şaibeli demek. Yani insanın aklına sorular bırakan, net vadıhın zıttı meşub demek. E, şaibeli. Hiç bulanıklık, bulandırılmış olmadan, insanlar hiç akla bir soru getirmedi, insanlar için rahat olacak şekilde ve la mücezzein, parçalanmadan. İslam'ın bir yerini alıp burayı öne çıkarmak, diğerlerini ihmal ederek değil, parçalamadan. Tümüyle İslam'ın ibadet kısmını alırım ama siyaset kısmını almam, iktisat kısmını almam değil, tümüyle. Ve mislu hâzihi davet. İşte böyle bir davet. İle hâzihil maani, bu manalara, yukarıdaki anlamlara, mefhumlara, terimlere, değerlere leyset bil emril heyyini. Öyle çok da kolay değildir. Heyyin basit, öyle sıradan bir iş değildir. Emr iş manasında gelir. Sıradan bir mesele, mesele manası var. Sıradan basit bir iş değildir. Ellezî, burada nokta yine görünmüyor. Yukabelu, öyle karşılanacak, bil igdai, göz yumarak. İgda böyle görmezden gerek göz yumarak demek. Ve sükuti, susarak, e, başka evil muvafakati vel kabuli, ya da öyle muvaffakat edip yani kabullen e, e, uygun görüp aklına yatıp sonra da kabullenecek böyle basit bir şekilde basit bir iş değildir. Yani Allah'a davet davet ettiğimizde hemen insanlardan şu, biz Allah Allah'ı anlatıyoruz insana, dini anlatıyoruz. Onlar da hemen e, yani kabul etmeyecekse göz yumuyor. Ya güzel bir şey, ben kap, katılmak istemiyorum ama e, tamam yapsınlar, ben görmezden geleyim, kanuna uymasa da demezler diyor. Böyle bir karşılanmaz bu. Sukutla da karşılanmaz. İnsanlar yani sen anlattığın zaman dini sukut da etmezler. Neden? Karşı çıkarlar ya da merak eder, daha çok konu sorarlar. Ama genellikle karşı çıkılır ilk başta. Evil kabu, evil kabuli, evil muvaffakat vel kabul. Öyle kabullenip e, şey de yapmazlar. E, uygun görüp evet bu güzel bir şeymiş deyip kabullenmezler. Böyle kolay bir şey değil. Ve keyfe Takbelu hâzihi davete. Bu daveti nasıl kabul etsin? El ukulul camidetu. O donuk akıllar. Evil kulubul maridatu ya da hasta kalpler nasıl kabul etsin? Evil kuvel mutasallitatu ya da musallat olmuş bu ümmetin başına yöneticiler, e, güçler ya da kendi güç olanlar, yani şeyler zincir marketlere kadar düşünün. Kapitalist kapitalizme tamamen yamanmış, efendim demokrasiye inanmış e, ya da yamanmış, e, İslam dışındaki sistemlere e, sırtını dayamış insanlar, zulme kabullenmiş, haramı kabullenmiş insanlar, kuvvetler bunu nasıl kabul etsinler? Evil fi'atulleti azallehel heva ya da nefsinin, burada heva nefis demek, nefsinin sapıttığı o gruplar e, neden kabul, nasıl kabul etsin? Ev agrakaha hubbet dünya ya da e, nefsinin ev agraka hubbet dünya ya da dünya sevgisinin tamamen kendisini boğmuş, suyun içine, denizin dibine batırmış gibi e, içine almış, tamamen her yerine kaplamış. Burada kaplamış manası daha uygun olur. Kendini, tam tüm benliğini dünya sevgisi kaplamış insanlar nasıl kabul etsinler? Lihâzâ, bu yüzden, bunun için kâne lâbudde lihâzihi davetel azîmeti şâmileti. O yüzden bu yüce, şamil, şumulluk, her şey, her yönü kapsayan davet min duatin akviyâe. Kâne lâbudde mutlaka gerekir demek. Kâne idi, oldu. Lâbudde kes, kaçışı yok, bunun kurtuluşu yok. Lihâzi daveti, bu davet için, hatta el azimeti şamileti, bu kapsamlı yüce davet için mutlaka gerekir. Ne gerekir? Lâbudde minle kullanılır hep. Buradaki min denden demeyeceğiz. Min duatin akviyâe. E, güçlü davetçiler gerektirir. Duatin e, minden dolayı esre. Akviyâe sıfat olmasına rağmen üstün okumamızın sebebi gayrimusarraf olduğu için. Çünkü sonu şu elif ve şey elif ve hemze ile bitenler çoğullarında özellikle e, tekilde de bu ve nekre ise e, bunlar esre yerine üstün alırlar. Yetenasebune uygun olacaklar bunlar. Uygun, uygun olmaları gerekir. Ma azametiha davetin yüceliğiyle uyumlu olması lazım. Onlar da yüce gönüllü, güçlü olması lazım. Ve şumulhe ve kapsamıyla. Dava, davanın, bu davanın, bu davetin yüceliği ve e, şumulüyle, kapsamıyla onlar da münasip olması gerekiyor. Uygun olması gerekiyor. Kadirine ala en yemuttu, aynı zamanda güç yetirenler olması gerekiyor. Ala kadere ala ile kullanılır hep. Bir şeye güç yetirmek. En yemuttu eşi'ate ziyaiha. Eşi'ate olacak. Buradaki şu şının noktaları, T noktaları görünmüyor. Eski baskı olduğu için. Eski baskıdan P D F yapılmış. Daha güzelini bulursak onlardan da inşallah istifade ederiz. Onun ışıklarının ışınlarını Ne yapan? Yayan, yay, yaymaya gücü yeten. Fi enfusin nasi. İnsanların içine kadar e, sadece menfaatlerini değil, kalplerine kadar manasını, iç dünyasına kadar yaya, yaymaya gücü yeten davetçiler gerekir. Başka ve ukulihim. İnsanlar sadece içine değil akıllarına da, yani kalplerine, enfüs daha çok içi yani kalbi kasteder, iç dünyası. Ve ukulihim akıllarına, bu sefer beyin, ve zamairihim vicdanlarına, ba'de en tüşriga biha. O aydınlattıktan sonra e, o davet cevanihahum iç dünyalarını, hum hum hum'u iki defa kullanması kendilerinin kendilerini kastediyor. Yani davetçilerin kendilerinin iç dünyasını e, şey yaptıktan sonra, aydınlattıktan sonra e, diğerlerine de bunu yapmaları gerekir. Ve testazî'a biha hayatuhum. Kendi hayatlarının ilk önce bununla bir aydınlanması lazım. Testazî'a aydınlanması biha bu davetle önce insanların kendi hayatının aydınlanması. İnne hâzi dâiyete. Davet edenin eddâi kullanılmaz. Eddâi iddia eden ya da dua eden manası. Eddâiyetü ise davetçi. Bu te müenneslik alameti değil. İnne hâze dâiyete bu davetçi el menşûde işte bu zikredilen yukarıda anlatılan övülen davetçi huvel kuvvetul muharriketu. Muharrike hareket ettiren demek. Asıl hareket ettirici kuvvettir. Yani diyor Latincesi batıda el motor. Motor gücü görevi yapar. Yani motorsuz bir araba nasıl bir işe yaramıyor? Asıl önemli olan motorsa bunun gibidir davetçide. Evet dinamo. Dinamo da Türkçe'de kullanılıyor. Aşağı yukarı aynı şey. Li ameliyeti daveti ve hareketi seyriha. E, davetin operasyonu, davet ameliyesi işlemini e, gerçekleştirmek için, davet e, ameliyesi, e, davet işlemi için ve ve hareketi seyre, seyir daha çok trafik demek. E, o hareketi, seyri, trafiğin bu gidişatın diyelim, gidişat, gidişatın hareketi için, yani davetin, davet işlemi için, eylemi için ve gidişatın hareketi için, o hareketi sağlamak için da, davetçi motor görevi gördüğü için davetçinin önce kendisinin tam donanımlı olması gerekiyor diyor. Evet, bir sonraki derste devam edeceğiz inşallah.